Merhaba değerli dostlar, YouTube'dan izleyen değerli dostlar için ikinci bölümle tekrar birlikteyiz. Eğer bu videoyu izliyorsanız demek ki oyunu yayınlayacağım demektir. İzlemiyorsanız yapacak bir şey yok. Yani izleyemiyorsanız demek ki tek bölümle bitirdim. Şimdi benim kablo bulmam lazım. Ha bak bunda kablo olabilir, bak kır. Plastik batarya, metal plastik yok ya. Bir tane ben radyo gibi bir şey bulmam lazım. Yukarılarda var, şurada bir şey var, şuraya gidelim. Yiyecek için bunları yapışkanları alıyoruz, tamam.
A model from the advertisement of a global funeral agency. She looks good even without her head, but I wouldn't recommend touching the picture, as it could be regarded as sexual harassment.
Hocam o kadar gitmiyor yukarı. Çalışıyoruz burada, kırıyoruz sen. Aha nereye gittim? Ne oluyor? Bir yerlere geldim. Bunu kırabiliyor muyum? Bunu kıramam herhalde. Oraya gideceğiz. Oraya sonra kıyafet yapmadan gidemiyoruz. Oraya gitmemizi istiyor oyun bizden. Fakat oraya daha kıyafet yapmadığımız için gidemiyoruz. Başka böyle bize kablo verecek bir şey bulmam. 20, hemen de bitiyor oksijen ya. Hemen gir. Kablo yapacak bir şey bulmam lazım. Bunun ömrü ne kadar kaldı? Aletin ömrü ne kadar kaldı acaba? 18. Bir tane daha yaratmam lazım. Kaynaklar, kompost kaynaklar, nesneler, ekipman. Eşya, tamam, bundan bir tane daha yaratayım, yarat. Envanterim doluyor ama ne oluyor sonra anlamadım ben. Onlar ne olacak acaba? Yiyecek üretelim. Ha, bir ürettiğim zaman buzlara gidiyor. Değil mi? Tamam. Bir daha üret. Şu an açlıkla ilgili şeyimiz yok. Açlıkla ilgili bir sıkıntımız yok şu an. Tamam. Besin, su üretmem lazım. Su sonra. Su için buz lazım. Buz buluruz. Tamam. Şimdi benim kablo bulmam lazım. Kablo, kablo, partizani. Envanter dolu. Hadi bakalım. Kamil envanter dolu diyor. VC var. Uzay kıyafeti. Ya bana bir tane şey lazım ya. İncele, bu ne lan? Ha bu tamam, buna baktık. Buna baktık. Bunlara baktık. Benim bir tane depoya ihtiyacım var. Depoya nasıl yapacağız acaba? Yiyecek üretemem artık. Ha bir dakika, o zaman şöyle yapacağız. Bunları buraya bırakacağım abi. Ne yapacağım başka? Bırak. İt birası. Bırak. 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 Matkap şablonu. Hayatta kalma rehberi dursun. Fizik. Bunları bir bırakayım ben. Silgi. Her yerde kullanılan materyal. Yalıtımı harikadır. Kolaylıkla eriyip işe yaramaz. Ya bir dakika kızım, sen dur ya.
Şunları bırakayım. Sarımsı su. Alkol. Bir bunları bırakayım. Bunlar ne işime yarayacak benim? Bir tane el kazıyıcısı, iki tane el kazıyıcım var. Tamam, gidiyorum. Bunları bıraktım buraya. Bir de işeyim. Bakayım ne verecek. Tam tutturamıyoruz mu hocam? Ha, tam tutturmam lazım. Ne verdi? Sarımsı su. Ya kalsın ya. Sarımsı suyu ne yapacağım hocam? Her yer sarı su oldu. Hemen bir yerleri parçalamamız lazım. Kablo nerede bulabiliriz ya? Aşk. Aşk lazım. Tabutlar. Bunu kırabiliyoruz mu? Kıramayız. Bunu da kıramayız. Bakıyorum şöyle kablo için bir şey var mı diye. Şuraya inelim. Buz alalım. Su için lazım. Şu ne? Dur. Çıkar. Bunu aldık, tamam. Nefes çabuk gidiyor ya. Plastik.
A standard coffin at the Global Funeral Agency. The opening of the coffin will be considered an offense and an act of vandalism, but no one will judge you if you die.
Tamam tamam tamam, bir şey demedik, tamam. Koş koş koş. Yürü. Koş koş yok tabii. Koşamıyoruz da. Bir dakika, şu ne? Çabuk. Çabuk gidiyor. Allah, 15. <laughs> Bitme ne olur, bitme. 11. Hadi bir şey üretelim artık ya. Eşyalar, kaynaklar, nesneler, istasyon üretemiyoruz. Kalın elektrik bandı. Kalın elektrik bandı, silgi. Kalın elektrik bandı nasıl üreteceğim şimdi ben? Silgi iki tane lazım bana. Silgi. Her yerde kullanılır metal yaratımı harikadır. Kolaylıkla falan filan diyor. Soy havuçları. Onlar herhalde bu ekme biçme içinde kullanacağız da. Şu silgiden nerede bulalım? İşerken geldi. Bir daha işeyelim. Bir daha işeyelim. Suyumuz nasılsa var. Tuvalet neredeydi? Tamam, al bunu. İşe bir daha hocam. İşe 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 işe. Bir silgiyi buradan almıştık. Bir daha gelse keşke. Her seferinde farklı bir şey veriyor. Ne verdin? Plastik. Aman ne güzel. Tarayıcıya ihtiyacım var. Silgi bulmam lazım bir tane. Gene şuraya gidelim. Burada da bir şey var mı bakalım. Dur dur dur, sakin ol. Dur, sakin sakin. Hızlı hareket etmeyeceğiniz değerli dostlar. Hızlı hareket ettiniz mi? Sıkıntı oluyor. Gidiyor yani, uçuyor. Bu ne?
Tarayamıyoruz. Bunu kıralım. Dur, bu güzel bir şey. Kır. Bunda bir şey çıkabilir. Aha, silgi geldi hop. Bunu da ver, gidiyorum ben. Sanırım silgiyi tamamladık. Büyük ihtimalle silgi geldi. Artık o dediği şeyi yaratabileceğiz. Tamam. Ekipman, aletler, eşyalar, kaynaklar. Kan elektrik bandı yaratıyoruz. Tamam. Nerede nesneler, istasyonlar. Tamam. Bu neymiş? Bu neymiş acaba? Peki ne bu hocam bu? Tarayıcı mı? Bütün eski deneyim puanı kazanıldı. Ne ki bu?
The electrical stimulation is complete. Having traced your brain's activity while you were working, your brain was stimulated with small electrical charges to improve your engineering skills. Judging by the result, it didn't work and caused a number of hallucinations. However, it was entertaining. You still can't get past the radiation, but I will mark the coordinates of the rescuers for useless motivation.
Kendime vurayım. Onu oraya nasıl yerleştireceğim hocam, sorma sahip. Yani o hiç oraya yetişebilecek bir şey gibi durmuyor ama. Dolma.
The shuttle's plating is blue. These are the rescuers. Given that the evacuation shuttles have increased strength, the impact force must have been incredible.
Hocam ben oraya nasıl götüreceğim onu? Neyse gidiyorum ya. Kayıt edeyim burada da. Kaydedemiyorum tüh. Gidiyorum artık. Ben hayatta yetişemem oraya ya. Ölürüz hocam. Hiç oraya gidemeyiz biz yani. Hızlı da gidemiyorum. Hızlı nasıl gideceğim? Yok. Yok yok yok. Evet ölüyoruz. Öldük. Yapacak bir şey yok. Aa, şuradaymış ya. Tüh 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 tüh. Gittik. Gittik hocam. Gittik. Ama beni kandırdı şimdi ya. Orada olduğunu bilseydim oraya gidecektim. Ölüyoruz. Dayan hadi. Hadi. Hızlı da gidemiyorum ki. Ay çok az kaldı ama. 100 metre. 100 metre hadi. İyi hemen ölmüyormuşuz ya ama yetişemeyeceğiz herhalde ya. Allah'ım kılı kılla. Yok yok yetişemeyeceğiz. Kaldık burada. Çok açıldık ya. Öldün sen. Çok açıldık çok. Tamam.
You
Again. You are here. That means death was impossible.
Otokaydı yükle bakayım. Otokayıt nerede? Umarım güzel bir yerdedir. Neredeyiz? En son ne yaptık? Tamam, matkap var. Yo, oho. Otokayıt değil, bir dakika. Yükle. Kayıt yuvası. Olmadı be, tüh be tüh be tüh be tüh be. Nesneler, istasyonlar. Kablo, kalın elektrik bağını. Kablo bulmaya gideceğiz. Ne güzel şey yapıyordum, öldüm ya. Beni sen yönlendirdin, oraya git dedin. Dur hocam. Beni kandırdın yani. Beni kandırmasaydın. Hocam bir dakika. Kabloyu bulmam lazım. Şurada nerede bulmuştum ben onu? Şunu kırmam lazım bir dakika. Sakin. Uzayda da kontrol bir zor bir zor. Tamam. Silgiyi aldım. İki tane silgi aldım. Bant yaratmam lazım. Bant için tamam. Gidiyorum ben. Gidiyorum direkt. Ne güzel yapmıştım ya. Valla çok güzel halletmiştik. Sağlığımız iyi. Tamam, sıkıntı yok. Bu cesedi bir dakika bir atalım şunu ya. Hocam bir sen git şuradan ya. Hep kapının önünde duruyorsun. Komşular rahatsız oluyorlar. Evet, hadi bakalım. Şimdi ekipman, kaynaklar yarat. Şimdi dediği şeyi yapabileceğiz. Bak şimdi. Nerede o? Eşyalar, nesneler, istasyon. Aa, bir dakika. Kablo lazım. Kablo bulmam lazım. Kabloyu nerede bulmuştum ben biraz önce ya? Kablo bunda vardır ha. Kesin vardır. Kablo var, tamam. Tabii cihaz, radyo, o bir kayıt cihazıydı. Onda kablo vardır. Hemen yaratalım şunların dediklerini. Nesneler, istasyonlar, yarat bakalım. Saçma, gerçek geliştirici tarafından saçmalık. Şimdi bu geliştiriciler tarafından dayatılan saçmalığı yaptık. Bu nedir şimdi? 3 yuvasına bağlı, tamam. Şimdi 3'e alıyorum bak. Yükle.
The electrical stimulation is complete. Having traced your brain's activity while you were working, your brain was stimulated with small electrical charges to improve your engineering skills.
Bu ne ki ya?
Judging by the result, it didn't work and caused a number of hallucinations. However, it was entertaining. You still can't get past the radiation, but I will mark the coordinates of the rescuers for useless motivation.
İşaret biri orada, bir tane altta bir yerde işaretlemişti. Ona gitmem lazım. Burada bir kaydı. Bir dakika dur dur dur. Bir dakika, bir dakika hocam. Öyle yok. Bir daha uğraşamam onunla. Heh, şimdi yürü. O bir yere işaretledi. Nerede işaretlemişti o da Atemin? Bir orası var. Başka? Heh, burada var. Buraya yetişiriz herhalde ya. 50 metre az kaldı. Şunu 3'e al. İçeride mi o? Bir dakika, nerede o? İç tarafta mı?
The service supply compartment, almost intact. They usually install oxygen stations here.
Dur.
You would be in luck if you managed to get inside. A damaged door scanner. You can scan the scanner with a scanner to report the scanner's damage data to the scanner's scanner protection system for emergency depressurization of the compartment.
Kaç kaç. Oksijen bitti gene.
You will need a scanner.
Allah kahretmesin.
I used the word scanner 8 times. The largest condom in the world, and also an emission of gas, most likely oxygen, are detected ahead.
Gemi nerede lan? Allah'ım gene öleceğiz. O da mesaj gönderiyor habire. Dur kızım dur. Ah. Nefesimiz dolsun, gidiyorum. Hemen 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 çabuk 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 çabuk. Çok uzak ya. Oraya nasıl gireceğiz biz? Üstten girmem lazım. Alet çantam da yanımda bu arada. 68. Nefes olayını ayarlamamız lazım. Nefes olayı çok sıkıntılı. Bu kırılmıyor yalnız. Eyvah. Şey yapmamışız ki. Matkaplı oluyor mu? Çık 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 çık. Şey yaratmamız lazım. Cihaz. Çok yüksekte be baba. Çok yüksekte hocam. Ama böyle oyun uzay hissi güzel yani. Boşluktasın falan. Bunları kıracağız sonra. Tamam hocam. Oksijen anladık. Orayı ama açamıyoruz. Aklımda bulunsun da. Orayı açamıyoruz.
Ekipman, iş, aletler, yarat. Bir daha yarat. Tamam, bitti. Şeyde sıkıntı yok yani. Yeme içmede sıkıntı yok. Matkap şu an işimize yaramıyor. Bu üç boya, o ne işe yarayacak bilmiyorum. Bakalım. Hemen aşağı inmem lazım. Çabuk. Hadi. Orayı kıramadık. Orayı bir kırsam. Niye kıramıyorum bu arada orayı? Çabuk da bitiyor oksijen de ya.
The gas is fed through these pipes.
Bir. Oho. Hadi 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 hadi.
There can be no mistake here. This is a working autonomous oxygen station. It can be used for long-distance flights if you don't break it.
Nasıl yapacağız? Dur incele.
You must carefully remove the station by removing two screws. Anyway, this doesn't matter anymore. At least now you have an understanding of how to assemble one. You have a set of its parts and a light taste of despair.
Ne yapacağım peki ben bunu? Ha, burada nefes alabiliyoruz. 55 metre ileride. Bir dakika dur dur dur. Oo, burası çok karışık. Makas lazım diyor. Oksijen, bu ne? Bozuk oksijen istasyonu. Şimdi oraya git diyor. Gidelim. Hocam bize hep gönderiyor ama ne olacak bakalım sonunda.
There's no data on the condom being suitable for an oxygen reservoir, but you can try to construct a simple balloon for distracting yourself from fatal thoughts.
Tamam. Pekala, burada var herhalde. Bir şey al dedi ama alamadım. Şişmiş kondom. Yukarı çıkıyorum tekrar. Ya da şeyde giderdim ya. Neredeydi o karşıdaki? Şuraya da giderim. Neyse bir çıkayım yukarı bir dakika. Gemi nerede lan? Ha. Uy! Tahliye noktasına ulaş. Tahliye noktasına ulaşacağım da.
Tamam hocam, bir dakika. Hemen bağırıyorsunuz. Mik mik bir dakika dedik. Gerilim verme hemen. Şimdi ne yapabiliriz bakalım. Plastik cam kask için cam, kurşun boyası, alüminyum. Normalde bir sinyal aldım. Sanırım bu bir tuzak. Oraya uçmamalısın. Belki de bu hayatta kalan ve hayatta kalan yemek için onları tuzağa düşüyor. Ya bunları da okumak lazım belki. Nesneler. Oksijen istasyonu. Kalın elektrik bandı, alüminyum. Eşyalar. Oksijen mumu. Biraz ondan bir şundan biraz da voltaj ekle tamamdır. Hidrojen mucizesi. Bir mumla yeterince oksijen soluyamıyorsun ama en azından birkaç boğuk. Bakalım ne işe yarıyor? Oksijen mumu. Kullan. He, bunu kullanıyorsun, tamam. <clears throat> Şimdi neler lazım bize oksijen tankı için? Cam, kurşun boyası, alüminyum. Cam, kurşun boyası, alüminyum. Nereden bulacağız onu? Şurayı iyice bir şey yapalım. Bu ne? Yapışkan yemek için. Dur lan, dur lan. Şunu bir kıralım bakalım. Değişik cihazı almamız lazım. Tarayamıyorum, tarayamıyorum. Çok hızlı gidiyorum. Sakin ol. Dur, çıkar. Envanter dolu. Envanter doluysa bırak. Allah. Bir oksijen mumunu denemek istiyorum. Kullan dedi, ne olacak bakalım. Kullan. Ha, tamam biraz. Tamam, bununla oraya gidebilirim o zaman. Ha, acaba mı? Deneyeceğiz. Bir girelim içeri. Ne olacağını da bilmiyoruz ama. Ne yaratabiliyorum bakalım. Bir şey yapamıyoruz şu an. Oksijen balonu, kondom. Kondomu alamadık oradan bak. Kalın elektrik bandı üretiriz de. Kumaş. İki tane mum kaldı. Oksijen mum.
Kaynak, nesneler, istasyonlar. Şey neredeydi ya? Konteynerler, istasyonlar. O mumlar falan nasıl? Kondom almaya gideyim. Bir dakika. Kondomu almaya gidelim hemen. Şurada mıydı o? Yok, şuradaydı. O kondomu alamadık biz. Niye alamadık kondomu? Onu almam lazım benim ama nasıl alacağım? Bırak. Kitap, kablo, kablo kalsın, kumaş kalsın, plastik kalsın. Ne olur ne olur bunu bırak. Bundan çok var. Ne alacaktım? Oksijen şeyi aldık. Kondomu bunu niye alamıyorum acaba? Bunu alamadık ya. Neyse ben bu şeyi, oksijeni şeyde kullanmak istiyorum. Denemek istiyorum. Tamam. Biliyoruz. Biliyoruz hocam. Hareket yapmana gerek yok. Giriyorum. Şimdi kaç mum var benim? 3 tane mum var. Burada bir kaydedeyim oyunu. Şöyle bir bakayım ne var. Şu an için yaratılacak bir şey yok. Hiçbir şey ellemiyorum şu an. Oyunu kaydediyorum. Kaydet. Kaydettim. Şimdi gidiyorum o karşıya. Görev yerine. Ama donma tehlikesi var demişti, değil mi? Envanter dolu. Bir şey üretmemiz lazım. Envanter dolu hocam. Her şeyi de buraya bıraktıklarımız nereye gitti? Onlar kayboluyor herhalde. Envanter dolu. Kask, elbise iyileştirilmiş uzay cenazesi kıyafeti, gözyaşı içinde bir kask. Daha kalın camlar, işe yaramaz kurşun, ön taraftaki tam bir güzellik. Radyasyona karşı metal koruması artırır. Bulunamıyor, tamam. Alkol, zorlu lekeleri temizlemek, tuvaletleri dezenfekte etmek, başka şeyler kullanmak için kullanılan endüstri alkol sürüsü. Acil durumlarda yaraları silebilir veya yakıt olarak kullanılır. Ha. İçtiğin zaman sen ısrar ettiğinde donma. Ha, bir dakika, donma tehlikesi. Bir, iki tane var. Tamam. Mum da var. Gidiyorum hocam ben oraya. Kaydımı aldım nasılsa gidiyorum. Gidiyorum, hadi bakalım. Gidiyorum ben oraya. Biraz git, biraz git, biraz git. Harcamayalım hemen. Tamam, iç.
The presence of such an amount of cooling gel is strange. Such a composition was outdated more than 10 years ago and is not produced on any planet.
400 metre. İki tane 400 yetmeyecek herhalde. Radyasyon. Oho hocam. Birinden kurtarıyorum bizi. Biri var yani. Hocam bu finalim bu oyunun ya acaba? Biz daha biri gitmeye çalışalım ama oraya gitmemiz lazım belki. Tam ekipman yapmadan. Bence biz yanlış yapıyoruz. Yani ben yanlış yapıyorum büyük ihtimalle.
The captain's bridge is detected ahead. The evacuation should be led from there, but there are no signals or movement detected in this area. Probably everyone died.
Radyasyon beni öldürüyor şu an. Donma mı? Donuyoruz. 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 Hemen iç bir tane daha. Allah bıraktım. Bıraktım onu, yanlış tuşa bastım ya. Lanet olsun.
You you are here, that means death was impossible.
Ah.
Tell truth.
Tamam tamam. Bir dakika, bir kere önce şey almam lazım. Anlaşıldı. Önce kurşun boyasını alıp benim şu maskeyi üretmem lazım. Bak şimdi. Ekipman. Radyasyon koruması. Bunu almam lazım. Ama zaten oraya ulaşmak. Yani ben direkt oraya gidersem oyun bitecek zaten. Oraya ben ulaşamam. <clears throat> Oksijen balonu. Balonu buldum ama kondomu alamıyorum şeyden. Niye sökemedim onu bilmiyorum. Kalan elektrik bandı. Bunlar lazım. Üçünü yapmadan olamaz. O zaman önce şeye gideceğiz biz. Tamam. Harita da yok bunda tabii. Önce ben şuraya gideceğim. Buna ulaşmam lazım benim önce. Orada çünkü ama bir dakika, envanteri boş. Ya envanteri koyacak şey yok mu bunda Samet? Hep envanterimize mi dolaşacağız öyle? Çok yanlış. Bir alet üretelim üretebiliyorsak. Tamam, onu anladım. Yani oğlum şeyimiz nerede ya? Yiyecek, su. Su üretelim. Suyumuz yok. Ekipman, aletler. Alet de üretemiyoruz ya. Metal istiyor. 3 tane metal istiyor. Plastik, plastik. Bunlar ne olacak bilmiyorum. <laughs> Yani benim anladığım bizim önce kardeşim şu radyo, bu en son yapacağız bunu ihtimalle. Şunu buldum. Kondomu nerede olduğunu biliyorum fakat alamıyorum. Kondomu alamıyorum. Nesnelerden elektrik bandı yapabiliyorum. Onda sıkıntı yok.
Kondom buldum ama alamıyorum. Balonu alamıyorum. Neden alamıyorum bilmiyorum. <clears throat> Bize 3'ü lazım ki ben gidebileyim. Amaç bu. Onu artık diğer bölüm yapacağız. Diğer bölümde görüşürüz değerli dostlar. Amacımız şuraya gitmek. En son çıkış noktasına ulaş. Ama o görevi yapmak için önce şuraya gidip 650-800 metre ilerideki işlemi gerçekleştirmemiz lazım. Bir de envanterimizi nasıl dolduracağız, ne olacak, ne bitecek bilmiyorum. Şuraya bir gideyim, karşıda ne var? Metal lazım diyor falan. Belki burada hiçbir şeyler vardır. Şuralara bakalım. Buralara hiç bakmadık. Burada bir sürü şey var. Bir de kontrol etmek de zor. Envanter dolu şimdi. Ben mesela ne bıraksam, nereye bırakacağım? Bir şey üretmem lazım ki bunları ben bir sürü malzeme var. Buraları da lootlamam lazım da. Mesela bu ne? Kır. Bal. Bal varili. Tamam, bunları ben şimdi kırmam lazım. Yoksa şey olmaz. Yani şey yapamayız. Tamam, oksijen sınırı tamam, anladık. Neyse. Diğer bölüm yapacağız onlara eğer şey yapabilirsem. Bir planlama yapıp dolaşmamız lazım. Bir de bu envanterimizi boşaltmamız lazım. Bir sürü malzememiz var ama bir şey yapamıyoruz mesela. Tamam, besin yapabiliyorum. Ama mesela ekipmanlardan alet yapamıyorum. Eşyalardan bir şey yapamıyorum. Kaynaklara bakıyoruz. Kumaş rulosu. Üret hadi. Kumaş rulosu üret. Sarımsı su. Yani ne işe yarıyor tam çözemedik. Onu çözeceğiz. İstasyonlar, oksijen istasyonu, kalın elektrik bandı, alüminyum. Bir sürü şey var. Bakacağız değerli dostlar. Diğer bölümde yani devam edersek görüşürüz. Burada kaydedelim, kalsın burada. Fena değil yani, oynanabilir. Yani oynamayı düşünüyorum. Bakalım, devam edeceğiz. Görüşürüz.